Öyle mi?
Bak Allah.
Buraya geçeyim o zaman.
Çocuk korkuyor. Şuraya insin arkamdaki.
Korkuyor mu?
Şu yok.
Muhammed korkuyor mu lan?
İn baba.
Hadi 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 sen de.
Hadi o zaman bir.
Bak.
İki.
Haydi kızlar, tabana kuvvet.
Çok çok güçlü bak.
Haydi tabana kuvvet kızlar.
Haydi.
Belim ağrıdı.
Ha.
Yoksa ben bunu
Benim de ellerim.
Şimdi pes ettiniz mi? Tamam mı?
Hiç de bile asla biz pes etmeyiz. O arkamdaki kimse inince tepiği yiyecek.
Abi bak. Burası yamuk.
Biz güveniyoruz kendimize sonuna kadar.
Ben size hiç güvenmiyorum ama.
Güvenmeyin zaten.
Biz kendimize güveniyoruz, o yeter.
Bizim güvencimiz bize yeter.
Susun ya. Yarışta böyle olmaz.
Kusura bakmayın da tanışıyor muyuz sizle?
Yok ne İyi ki de.
İyi ki tanışmıyoruz Allah'tan.
Uzaktan akraba da çıkmayalım. Dua
Aman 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 aman. Allah göstermesin.
Allah yazdıysa
Allah yazdıysa var.
Allah yazdıysa lanet olsun.
Reddedelim.
Tövbe estağfurullah.
Gene başladı. El alıştı. Korkak.
Yeter yeter hadi.
Hadi yeter.
Tabana.